DV Lottery başvuruları her yıl milyonlarca kişi tarafından yapılıyor ama herkes Green Card alamıyor. Özellikle bana en çok sorulan soru şu: Amerika'ya sınırdan kaçak girdim. DV Lottery'ye yani Green Card çekilişine katılabilir miyim? Kazanırsam Green Card alabilir miyim? Evet, çekilişe katılabilirsiniz. Tabi başvuru şartlarını sağlıyorsanız. Bu şartlar neler? Kısaca bahsedelim. Başvuranın doğduğu ülke o yıl için uygun ülkeler listesinde olmalı. Türkiye genelde bu listede yer alır. Ya en az lise diplomasına sahip olmalı ya da son 5 yılda en az 2 yıl nitelikli bir işte çalışmış olmalı. Fotoğraf ve form kurallarına tam uymalısınız ve her kişi sadece bir kez dvprogram.state.gov adresinden başvuru yapabilir. Bu yıl için başvuru tarihleri henüz netleşmedi. O yüzden resmi açıklamaları takip etmekte fayda var. Peki çekilişi kazanırsanız ne olur? Seçilmek otomatik Green Card demek değildir. Seçildiğinizde Amerika dışındaysanız DS-260 formunu doldurur, konsolosluk sürecine girersiniz. Ancak eğer daha önce sınırdan kaçak EWI, Entry Without Inspection giriş yaptıysanız işler karmaşıklaşır. Kaçak giriş nedeniyle oluşan unlawful presence 180 günden fazlaysa 3 yıl, 1 yıldan fazlaysa 10 yıl giriş yasağı devreye girer. Bu konsolosluk sürecinde veya Amerika dışına çıkıp geri dönme aşamasında ciddi engel oluşturur. Bu yasağı kaldırmak için bazı istisnalar var ama bunlar oldukça sınırlı. Örneğin I-601 veya I-601A waiver denilen af başvuruları yapılabiliyor. Ancak bu başvurular genellikle yalnızca Amerikan vatandaşı veya Green Card sahibi bir eş ya da ebeveyniniz varsa ve sizin ülke dışında kalmanız onların hayatında aşırı zorluk, yani extreme hardship yaratacaksa kullanılabiliyor. Yani bu durum DV Lottery kazananların çoğu için geçerli değil. Bunun dışında çok az sayıda özel istisna var. Mesela geçmişte 245i koruması altında başvuru yapılmış olması ya da sonradan iltica, U vizesi veya T vizesi gibi yasal bir statü alınmış olması gibi. Özellikle evet, DV Lottery'ye başvurabilirsiniz ama eğer Amerika'ya sınırdan kaçak girdiyseniz Green Card almanız büyük ölçüde zorlaşır. Hatta çoğu durumda imkansız hale gelir. Burada her dosya farklıdır. Detaylara göre değişir. Çekilişle ilgili resmi duyurular açıklandığında tüm güncel bilgileri paylaşacağım. O yüzden takipte kalın. Hoşça kalın.